Akademisyenlere polis şiddeti. Kremlin'den şok açıklama. Fişleme yapan imamlara geri dön emri. Günün haberleri başlıyor. Ankara Üniversitesi'nde ihraç edilen akademisyenlere destek eylemine polis gaz ve coplarla müdahale etti. Mülkiye'yi ablukaya alan, akademisyen ve okul çalışanlarının dahi yerleşkeye girmesini engelleyen polis on iki kişiyi gözaltına aldı. Müdahale sırasında bir öğretim üyesinin başına plastik mermi isabet etti. Cep telefonuyla fotoğraf çektiği için gözaltına alınmak istenen bir akademisyeni kurtarmaya çalışan C H P Milletvekili Ali Şeker de polisin sert müdahalesine maruz kaldı. Gerginlik sırasında okulun içindeki öğretim görevlileri de polis şiddetine tepki olarak cübbelerini yere bıraktı. Polis kampüse cübbeleri çiğneyerek girdi. Rus savaş uçağının El-Bab'da Türk askerlerinin bulunduğu binayı vurması ile ilgili Kremlin'den açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, üç Mehmetçiğin hayatını kaybettiği olayda Rus savaş uçağının T S K'nın verdiği koordinatlara göre hareket ettiğini öne sürdü. Türk Silahlı Kuvvetleri ise Kremlin'den gelen açıklamayı yalanladı ve iddianın aksine bilgilerin Rus muhataplarla paylaşıldığını duyurdu. Hükümet sözcüsü Numan Kurtulmuş konuyla ilgili tamamen kaza sonucu açıklamasını yapmıştı. Diyanet İşleri Başkanlığı, Almanya'da casusluk faaliyetleri yürütmekle suçlanan imamları görevlerine son vererek geri çağırdı. Alman medyası, Federal Başsavcılığın yürüttüğü soruşturmada imamların yargılanması için düğmeye basma ihtimalinin güçlendiğini yazmıştı. Diyanet İşleri Türk İslam Birliği yetkilileri de söz konusu imamların görevlerine son verildiğini doğrularken, Almanya genelinde kaç imamın görevine son verilerek Türkiye'ye geri çağrıldığıyla ilgili ayrıntılı bilgi vermekten kaçındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan yirmi bir Ocak'ta meclisten geçen anayasa değişiklik teklifini onayladı. Başbakan Binali Yıldırım referandumla ilgili on altı Nisan'da yapılacak diye konuştu. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise referandumda hayır çıkması halinde Türkiye'nin karmakarışık olacağını söyledi. Yeni Zelanda'da beş yüze yakın balina kıyıya vurdu. Gönüllü binlerce insan balinaları okyanusa geri döndürmek için büyük çaba harcadı. Ancak çoğu kurtarılamadı.
Benzer olaylarla sık karşılaştıklarını söyleyen yetkililer bu kez kıyıya vuran balinaların sayısının oldukça fazla olduğuna dikkat çekti ve son yılların en büyük kaybı olarak değerlendirdi.